Tasarıma dair ipuçları sunduğumuz bir ipucuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle Adobe InDesign'da Nested Style adı verilen oldukça işinize yarayacak bir ipucundan bahsedeceğiz. Dilerseniz gelin hemen uygulamaya başlayalım. Ama uygulamaya başlamadan önce kanalımıza abone olmayı ve bu ipucunu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca ipuçlarımızı Udemy'ye yükledik. Eğer bizlere destek olmak isterseniz Udemy kurslarımızı satın alabilirsiniz. Nest fiili İngilizce iç içe geçmek anlamında kullanılır. Nested style ise iç içe geçmiş stiller anlamına gelir. Yani bir metne bir stil uygularken onun içerisinde ayrı bir stilde uygulayabiliriz. Bunu nasıl yapıyoruz? Gelin hemen deneyelim. Gördüğünüz gibi bir metnim var ve bu metinde şu şekilde başlıklarım var. Ben istiyorum ki bu başlıklar buradaki metinden daha kalın ve renkli olsun. Normalde bunu nasıl yapardık? Bir karakter stili oluştururduk ve tek tek elle seçerdik. Ancak bu uzun ve meşakkatli bir süreç. Bunu Nested Style ile oldukça pratik bir şekilde yapabiliriz. Nasıl yapacağız? Öncelikle gördüğünüz gibi bir metin için bir paragraf stili hazırlamış olacağım. Daha sonra karakter stili paneline geleceğim ve yeni bir karakter stili oluşturacağım. Buradan bunun adına başlıklar diyelim. Yazı yüzü aynı paragraf stili gibi olsun ancak kalın olsun ve on iki punto olsun. Rengini de görmek için kırmızı yapalım. OK'ye basıyorum. Gördüğünüz gibi paragraf stilim hazır ve başlık stilim de hazır. Şimdi metin stiline gittim. Soldaki sekmelerden Drop Caps and Nested Style sekmesine geldim. Burada Drop Caps'in hemen altında Nested Style bölümüne geliyorum. Buradan yeni bir stil oluşturuyorum ve buradan da daha önce hazırlamış olduğum başlıklar stilini seçiyorum. Gördüğünüz gibi eğer hazırlamadıysanız buradan da New Character Style diyerek yeni bir karakter stili oluşturabilirsiniz. Başlıkları seçtim. Daha sonra burada karşıma iki seçenek çıkıyor. Through ve up to. Through boyunca demek, up to da e kadar demek. Şimdi through'yu seçtiğim zaman bakın ne diyor? Bir words, yani bir sözcük. Solda ben gördüğünüz gibi bakın hemen yaptı. Ne yaptı? Metnin başladığı ilk sözcüğü benim burada verdiğim başlıklar stilini uyguladı. Yani istediğim gibi yapmış oldu. Burada karşınıza farklı seçenekler çıkar. Örneğin bir cümleyi, bir sözcüğü, bir karakteri gibi farklı farklı seçenekleri buradan uygulayabiliyoruz. İsterseniz harfleri, numaraları, M-space, N-space gibi özel karakterleri veya doğrudan bunu silip buraya istediğiniz bir karakteri girerek onu da uygulayabiliyorsunuz. Buradan biz Word'ü seçelim ve gördüğünüz gibi tek tek elle seçmek yerine metnin başladığı ilk sözcüğü benim istediğim gibi karakter stilini uyguladı. Şimdi gelin bir de bunu numaralarla deneyelim. Aynı şekilde metin için bir paragraf stilim varken numaralar diye bir yeni bir stil oluşturuyorum. Daha sonra Metin stilime gidip buradan Nested Style sekmesine gelip yeni bir stil oluşturuyorum. Buradan numaraları seçiyorum ve Word'ü seçtiğinizde zaten numaralar da tek bir sözcük gibi algılandığı için hemen onu da uyguladı. Veya buradan gelip eğer digit derseniz, yani rakamlar derseniz bu rakamları da kırmızı yapacaktır. Buradaki fark, bakın noktaları siyah olarak bıraktı. Yani eğer sözcük derseniz noktaları da içine alarak bir noktayı bir sözcük gibi algılayarak kırmızıya boyadı. Eğer rakam derseniz sadece rakamı alarak karakter stilini uygulamış oldu. Gördüğünüz gibi Nested Style ile cümleleri, sözcükleri, karakterleri, harfleri, rakamları ve özel şekilleri bu şekilde uygulayabiliyoruz. Şimdi gelin daha karmaşık bir uygulama yapalım. Gördüğünüz gibi ders listem var. Burada dersin kodu, adı ve dersin açıklamasına oluşan üç ayrı başlığım var. Şimdi ben istiyorum ki bu üç ayrı başlığı da ayrı karakter stili atayalım. Nasıl yapacağız? Öncelikle bu üç ayrı stilimi karakter stili olarak oluşturuyorum. Daha sonra hazırlamış olduğum paragraf stiline geliyorum. Nested Style sekmesine geliyorum ve buradaki sıralamayı takip ediyorum. İlk sırada da ne var? Dersin kodu var. Yeni bir stil oluşturuyorum. Buradan dersin kodunu seçiyorum. Dersin kodunu bir sözcük olduğu için bir sözcüğü uygula diyorum ve gördüğünüz gibi ilk sözcüğe ders kodu adlı kırmızı kalın karakter stilini uyguladı. Daha sonra sırada ne var? Matematik adında dersin adı var. O zaman yeni bir stil oluşturuyorum. Dersin adını seçiyorum ve dersin adından sonra açık parantez geldiği için buradan up to seçeneğini seçiyorum ve buradaki word seçeneğini silip açık parantez karakterini yazıyorum. Gördüğünüz gibi bakın açık paranteze kadar mavi kalın stili buraya uyguladı. E kadar açık paranteze kadar dediğim için de up to sekmesini kullandım. Şimdi ne kaldı? Burada gördüğünüz gibi dersin açıklaması kaldı. O zaman yeni bir stil oluşturuyorum. Dersin açıklamasını seçiyorum. Dersin açıklaması nasıl bitiyor? Kapalı parantezle bitiyor. O zaman kapalı parantez boyunca diyorum ve gördüğünüz gibi kapalı parantezi dahil ederek kırmızı eğik stili uygulamış olduk. Burada gördüğünüz gibi bakın üç ayrı stili de Nested Style uygulaması kullanarak hazırlamış oldum. Böylelikle tek tek uğraşmak yerine bütün bir çalışmamda sayfalarca sürecek işlemi kısa sürede halledebildim. Umarız faydalı olmuştur. Kanalımıza abone olmayı ve bu ipucunu beğenmeyi unutmayın.